Merhaba, Türkiye.
Merhaba Sinemori? Sinemori.
Bella Ramsey ve Pedro Pascal'dan size selam getirdik. Türkiye'ye henüz hiç gelmemişler ancak konusu açılınca bile buna ne kadar istekli olduklarını hemen belli ettiler. Sohbetimizde onlarla bu işi özel yapan şeyi, hikayeyle kurdukları bağı ve akıllardan çıkmayan bazı sahneleri konuştuk. İkinci sezonda bizi bekleyen o malum olay için de şansımızı denedik. Last of Us'ın diziye uyarlanacağı haberi gündeme ilk düştüğünde kabul edelim ki birçoğumuz bundan çok umutlu değildi. Çünkü son dönemde sayıları giderek artan uyarlamaların, yeniden çevrimlerin ve devam yapımlarının bir benzeri daha yolda gibiydi. Hatta bu çok daha riskliydi. Çünkü Last of Us birçoğumuz için özel bir hikayeydi. Oynadığımız şey çok özeldi ve izleyeceğimiz şey de öyle olmalıydı. O yüzden dizi başladığında içimizde hem heyecan hem de korku vardı. Ama ilk sezonla birlikte hikayenin büyük bir incelikle ele alındığını fark ettik ve kendimizi çok sevdiğimiz bu hikayeye yeniden teslim etmekten başka çaremiz kalmadı. Peki sahiden bu işi diğerlerinden ayıran şey neydi?
So, what do you think makes The Last of Us special?
Right here, baby. <laughs>
Um, I that's very nice of you. But I think that it is because the, it's a post-apocalyptic show, sure, but I think that's just like the backdrop to a very emotional and complex human story is what makes it special.
Yes, and I think that Craig Mazin and Neil Druckmann have made such an incredible adaptation of something that for a very, very large audience has been such an immersive and groundbreaking storytelling experience. So there were only opportunities to mess that up, and instead they elevated it. So I, I would say that's probably what makes it so special.
Bella Ramsey'nin de altını çizdiği gibi Last of Us sadece bir kıyamet sonrası hikayesi değil. Bu baştan sona bir insan olma hikayesi. Çünkü medeniyet çöktüğünde geriye sadece insanlar kalır. Kurallar, toplumlar ve alışkanlıklar yıkıldığında insanlar birbirine yeniden bağlanmak, kendi hayatlarına yeniden bakmak zorundadır. Ve Last of Us ölüm kelimenin tam anlamıyla kapıdayken insan olmanın ve bağ kurmanın ne anlama geldiğini hatırlatıyor. Ve bu yolculuğun en hassas ve en kaçınılmaz kısmı da şüphesiz kayıplardan geçiyor.
So, The Last of Us deeply explores the characters' relationship with loss. How do you personally connect with that?
Well, I think we all connect with loss because being alive means losing things.
Mm-hmm.
And so it's always kind of special to know that that you're part of something that people can relate to in a human way, um, and also have like very cathartic experiences with, because the circumstances are so extreme. Um, and it's sort of like a safe place to feel tremendous pain, where that kind of pain in life, in life is not safe to feel.
Mm-hmm. Yeah. And I think that in the world of The Last of Us, like everyone is so aware, acutely aware of death in a way that we aren't, we're still sort of in denial about it in our world now. Um, but I think, yeah, The Last of Us, in that world, you just are aware of it, which I think just, there's a, this is a quote that I can't, I was like walking around a field one day and this popped into my head, which is to like, to savor life, you must shake hands with death. And I think that's what they've done.
Yeah.
They've all like shaken hands with death and my own brain.
Where did you get that quote from? Wow.
So I think that that is a thing for sure. They can sort of savor life and a bit more.
Yeah.
Sahiden de hayatı anlamlı kılan şey bir gün biteceğidir. Ve gündelik hayatta bu kadar görmezden geldiğimiz bu gerçek aslında hayata ve çevremizdeki insanlara nasıl yaklaşmamız gerektiği konusunda büyük bir anahtar. Her anın, her bağın bir gün sona ereceği gerçeğini bilerek yaşamak ve bunu karamsar olmadan farkındalıkla sahiplenmemiz gerekiyor. Bella'nın da söylediği gibi hayatın tadını çıkarmak için ölümle el sıkışmak durumundayız. İkilinin verdiği cevaplar onların dizinin dünyasına dair ne kadar düşündüklerinin ve karakterlerine ne kadar içten ve duygusal bir yerden yaklaştıklarının en büyük kanıtı. Onlara ilk sezonun en sarsıcı anını sorduğumuzda da o duyguyu hala üzerlerinde taşıdıklarını fark edebiliyoruz.
And what was the most emotional scene for you in the first season?
In the first season,
Yeah, what was it? God, there were so many.
probably there was one oh, there were so many. I was just thinking of the the one where you were gonna leave me and abandon me. Yeah, that's how it felt.
Ugh.
And I think that was a pretty emotional one, but also the Henry and Sam episodes.
Yeah.
I was thinking of that. That was maybe the worst.
That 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 motel room that we were in was so horrifying.
The motel room, it was so dark.
Yeah. And and losing uh, Kevon, and then the suicide, and and then and the silence after.
Yeah. Yeah.
Yeah.
I think that was the saddest for sure. They were so good.
Yeah.
Üzücü sahne demişken konuyu ikinci sezondaki malum olaya getirmemek olmazdı. Çünkü bu artık hepimizin bildiği bir sır gibi ve onlar da bunun çok farkında.
Are we gonna see more emotional scenes in the second season?
No. No, it's just a, it's just a Christmas special now.
No, it's a joyride.
<laughs> Okay.
It is, with the odd musical number thrown in.
Yeah, yeah.
Eğlenerek konunun üstünü kapatmakta ısrarcılar ve bizim de yaşayacağımız üzüntüyü çaresizce beklemekten başka şansımız yok. O yüzden yarayı daha fazla deşmeden konuyu değiştirmek en iyisi.
Have you ever been to Turkey?
I'm not. I'm dying to go.
No, me neither. Love to go.
We are looking for you guys to come and have a good time, hopefully soon.
Bu röportaj bir parçası olduğumuz en özel işlerden biri oldu. Destekleriniz ve yorumlarınız bizi çok mutlu eder. Last of Us ikinci sezonunu her hafta yayınlanacak yeni bölümleriyle Max Türkiye'de izleyebilirsiniz. Toplamda yedi bölümden oluşacak olan ikinci sezon bizi sezon finalinin beş yıl sonrasına Jackson kasabasına götürüyor.
Üçüncü sezonun onaylandığını ve ikinci oyunun hikayesinin şimdilik iki sezona yayılmasının planlandığını da hatırlatalım. Ve bir de oyunları henüz oynamayan ve evrene diziyle birlikte katılan arkadaşlarımızın diziden alacakları keyfi etkilememek adına spoiler içeren yorumlarla alakalı da hassasiyetinizi rica edelim. Şimdiden herkese iyi seyirler.